Geceleri rahat uyuyabiliyor musun sevgilim? Rüyalarından çıktığımdan beri. Ben de karşılığında sana şiir yazmıyorum artık. Ölmeden önce son isteğimi sormadan beni bir pazar akşamüstü herkesin gözleri önünde öldür. Sokak köpekleri ve kargalar eşlik etsin cenazeme. Birdenbire herkes unutsun varlığımı. Ampulü bozuk bir sokak lambası mezar taşım olsun. Hayat, kaldığın yerden devam edebilirsin. Bu şehri havaya uçur benimle beraber bir gece. Sevmediğim bu şehirden ve benden geriye enkaz bir aşkın küllerinden başka bir şey kalmasın. Güzel bir senaryo hazırla. Her zaman yaptığın gibi. Çizdiğin sınırlar içinde kendine bir hayat şekillendir. Kendi aşklarını yarat. Kendince sev ve sevil. Peki aşkım, yollarda çizebilir misin kaçabileceğin, gidebileceğin kadar uzağa gittiğimde ve geri dönüp baktığında takip etmediğimi görürsen üzülür müsün? Sarışın bir pazar akşamüstü, yüreğinin cam kırığı parçacıklarıyla kes bileklerimi, kan parmaklarımın ucundan süzülürken ani bir darbeyle bakışlarını da sil gözlerimden. Beni bir pazar akşamüstü herkesin gözleri önünde öldür. Cenazemi bir tımarhanenin arka bahçesinde bulsunlar. Katilimi kimse bilmesin, bilmesin. Sesini dök karanlık sokakların kuytu yerlerine. Çakır keyif ve neşeli bir akşam eve dönerken birlikte yürüdüğümüz yollardaki ayak izlerini sil. Baktığın her yer kör olsun. Susman gereken her noktada asla sözlerinin tamamını hatırlamayacağın bir şarkı mırıldan ve çek git bu şehirden. Hep hayalini kurduğun gibi.
Giderken kendini de götür. Gözlerini, dudaklarını, asil duruşunu. Ama sevgilim, son bir isteğim var senden. Giderken hiçbir parçamı götürme, olur mu? Beni sensizliğimle baş başa bırak, kapısı olmayan bir odada. Göğsümde cam kırıkları söndür. İzmaritlerle yarala kalbimi. Bırak biz kaybedelim. Başkaları kazansın, ne çıkar? Başkaları takıp maskelerini, çalıntı aşk sözcükleri söylesinler birbirlerine. Maskelerinin ardından sahte gülümsemeler fırlatsınlar. Yüzeysel sevişsinler. Derinliğini kendileri belirlesin kazılacak mezarlarının. Bırak biz kaybedelim. Kırılsın kalemimiz, müebbet aşk cezasına çarptırılalım. Taburemi sen tekmele sevgilim. Sallansın biriktirdiğim karanlık anılarım dar ağacında. Dedim ya, beni bir pazar akşamüstü herkesin gözleri önünde öldür. Sen öldür sevgilim. Darbe oldu. Karartma geceler yaşıyorum. Sigara ve yalnızlıkla besleyip kalbimi, başından beri yalnız olduğum yalanına inanmaya çalışıyorum. Beni tekrar sevmeyerek cezalandır. Tekrar düşünmeyerek uzaklaştır kendinden. Darbe oldu dedim ve ben sarhoş oldum. Her aynaya baktığımda kendimi göremedim. Yalnızlığıma üzülüp tüm ışıkları kapattım. Sen sevgilim, sen bana ustaca planlanmış bir suikast girişiminde bulun. Silahında tek bir kurşun olsun. Yalnız bir kurşun. Göğsümü parçalayıp kalbimi yalnızlığından tanıyacak kadar yalnız bir kurşun olsun.
Tetiği en masum parmağınla çek. Beni bir sahil kenarından fırlat denize doğru. Rüzgar saçlarını dalgalandırmasın ve suskunluğu bozulmasın kumsalın. Dedim ya, beni bir pazar akşamüstü herkesin gözleri önünde öldür. Bazen koyu gecenin sabaha karşısı gibiydin sen. Gözlerinde herkesin farkına varamayacağı bir ışık vardı. Beni o ışıkla sabote et sevgilim. Parmak uçlarını sevincime batır, maskelerimi yırt, beni topluma kazandır. Ve uzaklaş karanlığa doğru. Git sevgilim, git, git. Yağmuru sustur şimdi. Gecenin tüm sessizliğini içine çek. Belki, belki ben de bu koyu sessizliğe katlanabilirdim. Mevsimlerden sonbahar olmasaydı eğer. Ama sevgilim, sensiz mevsimlerden hep sonbahar. Sonbahar sevgilim, sonbahar.